Merhaba, Teknofest 2023'te Muhteşem Üçlü takımı olarak biz de varız. Ben Sare Yavaş, arkadaşım Yiğit Şevket Tosun ve Doktor Filiz KARA danışmanlığında takımımızı oluşturduk. Biz ortaokul 5. sınıfta okuyoruz. Mobil uygulamalarla İngilizce kelime öğrenelim programında günümüzde sadece bir hobi olarak değil de ihtiyaç olarak karşımıza çıkan yabancı dil öğretiminde etkili iletişim kurabilme ve kendini ifade edebilme açısından kelime bilgisi çok önemlidir. Yabancı dilde kelime öğretiminin doğrudan yapılması akılda kalıcılığı açısından yeterli olmamaktadır. Bunun yerine kelime öğretiminin ilgili yaşantıya bağlantılı olarak kurulması, görselleştirilecek veya oyunlaştıracak gerçekleştirilmesi kalıcı öğrenmeyi sağlayacaktır. Bu amaçla ortaokul düzeyindeki bir ünitenin kelimelerini mobil uygulamada geliştireceğiz. Uygulamayı Construct 2 programında geliştireceğiz. Böylece geliştirdiğimiz uygulama mobil araçların yanı sıra dizüstü, masaüstü bilgisayarlar ve akıllı tahtada da kullanılabilir olacaktır.
Merhaba, ben Yiğit Şevket Tosun. Öncelikle proje kapsamında ünite ve ünite ile ilgili kelimeler belirleyeceğiz. Ardından her kelime ile ilgili video veya görsel hazırlayacağız. Uygulama açıldığında ekrana bir liste gelecek. Bu listede öğrenilecek kelimeler olacak. Üstüne tıklanan kelime ile ilgili görsel veya video açılacak. Bu sayede teknoloji kullanarak kelimelerin öğrenimi ve akılda kalıcılığı geliştirilecek. Öğrencilerin yabancı dil becerileri geliştirilecek. Geliştirdiğimiz mobil uygulama sayesinde akranlarımıza eğlenceli kelime öğrenebilecekleri bir teknolojik materyal sunacağız. Herkese başarılar dileriz.